Gençler, videoya geçmeden önce ekranda gördüğünüz 700 TL değerinde skin sizlere hediye ediyorum. Katılmak için yapmanız gereken tek şey video like atmak, yorum atmak ve Discord'unuzu yorumlara yazmak ve açıklamalardan Discord sunucuma katılmak. Her gün Discord sizlere böyle 600-700 TL değerinde skinler dağıtıyorum ve kazananları oradan açıklıyorum. O yüzden Discord'uma katılmayı unutmayın. Şimdi videoya geçiyorum. Gençler, videoya geçmeden önce de sizlere casehug'da yeni yeni bir sürü çekiliş açtım kardeşim. Ekranda şu an görüyorsunuz. Bayağı da bir bitenler var. Hemen hepsini göstereceğim. Berkay kodunu kullanarak burada gördüğünüz 2 dolar yatırırsanız işte buradaki çekilişlere katılabiliyorsunuz. 10 dolarda God Knife, ne bileyim 5 dolarda işte başka skinler var. Bakın şurada mesela Bowie Knife Lore açtım. Haberiniz olsun, bayağı bir çekiliş var. Bakın beyler, şöyle aşağı indiriyorum. Hepsini tek tek sayarsam çok uzun sürer. İnanılmaz fazla var yani. 20 dolar atarsanız mesela Karambit Lore oluyor. İşte Desert Eagle Blaze var 10 dolarda. Ondan sonra 50 dolarda Karambit Lore var gene. 2 dolarla da Bayonet Marble Fader bile kasabiliyorsunuz. Bitenler de bunlar. Hepsi bitmiş neredeyse bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 bayağı bitmiş yani beyler. Bir sayfa bitti komple. Haberiniz olsun. Bunlara otomatik katılıyorsunuz. Ne kadar yüksek depozito yaparsanız da bunları kazanma şansınız artıyor Berkay koduyla. Şimdi videoya geçiyorum. Evet kardeşim, Casehug'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz beyler. Casehug'dayım gene. Bir bakiyem var 370 değerinde. Bakacağız, ne yapacağız göreceğiz. Ama öncesinde bakın burada artı var abi. Bu kısma tıklayıp buraya Berkay yazıp uygulaya basınca ilk olarak bedava 1 dolar alıyorsunuz. Ve Berkay koduyla her bakiye yükleyişinizde %20 fazla bakiye alabiliyorsunuz. Şimdi abi ben diyorum ki önce şöyle seviye kasalarını bir patlatalım beyler, tamam mı? Bugün çünkü çok aşırı yüksek bir bakiyemiz yok. Güzel bir bakiyemiz var yine ama şöyle hızlı hızlı abi ilklerini geçiyorum. İlklerden çünkü genel bir şey gelmiyor. Iron mesela. Bronze. Bunlar biraz zor kasalar. Yalan yok. Yani 50'den sonra bence işin rengi biraz artıyor. 50 levelden sonra. Yani gold geldi. Platinum geldi. Bundan da büyük ihtimal bir şey gelmeyecek. Emerald. Artık burada durabiliriz bence bak. Çünkü burada içerikler bayağı güzelleşiyor. Bakalım. Skeleton Knife Fate. Tabii efendim. Yani 0.74 verdi maalesef. Diamond'a geçiyoruz kardeşim. Bakalım Diamond'dan herhangi bir şey alabilecek miyiz? Tooth Fairy var. Yani 6 olsun. Master. Son iki kasamız kaldı sanırım. Ursus Knife Marble Fade'e gitsen çok güzel olurdu. Beyler bu da son kasamız. En önemli kasa. Buradan 50-60 vermesi lazım en kötü. Ama daha iyisini verse daha iyi olurdu. 110 verdi. Çok güzel abi. Burası çok güzel oldu. Legend'ı açamıyoruz maalesef. Legend'ı açamıyoruz. Legend için 111 level olmam lazım. Daha 102 leveliz. Şimdi bunları da satıyorum. Tamam mı beyler? Şöyle 493'e geldik. Bence bir tekrar bıçak kasasını deneyebiliriz gibi geliyor. Ama sade kendim açacağım. Yani Joker modunu açmayalım mı? Açalım mı ya da? Deneyelim mi abi bir? Deneyelim. 10 kere açabiliyoruz. Royal'e gitsen şöyle tatlış olurdu. Bir daha deneyeceğim. Bir daha denemek istiyorum beyler. Dur bari burada. Durmadı. Bir daha deneyeyim mi? Bir kere daha. Sıçtığımız şeyi yani maalesef bir bok olmadı abi. Bu puanı da harcayacağım şu an 1 milyonu. Şöyle Marketplace'ten ne yazık ki 1 milyon puan. Tam bunu alabiliyoruz. Arkana bedava. Bari buradan bir şey at. Ya az öncekinin değil mi? Aynen hemen hemen geri geldik gibi oldu beyler. Ama bıçak kasasına öyle girmeyeceğiz. Bıçak kasası öyle girmeyeceğiz. Çünkü bizim ağzımıza sıçar yoksa. Uzun zamandır biz ne yapmıyoruz abi? %10 Boombox'ı kullanmıyoruz. Bir aralığına bakalım en son ne zaman değişmiş? 2 gün önce değişmiş. Denenebilir beyler. Aslında abi %10 kasası değil ki artık bu. Bak kasanın fiyatı 9 dolar. %10 yazıyor da bak şimdi. Kasanın fiyatı 9 dolar.
Bakın %5 kasası oluyor oğlum. Hatta %8. Şu ikiyi sayma yani. Ama deneyeceğim. Fiyatları çok artmış çünkü bunların bak. Eskiden 45 falan atıyordu. Ama çıkartmak da zorlaşmış. Tam 10 kere açabiliyoruz beyler. O yüzden önce bir tane ya da 10 tane açalım. 10 tane açıyorum ya direkt. Bir 10 tane patlatıyorum. Yani 5 tane pardon. Tabii ki bir şey alamadık. Sattım. Tekrardan patlatıyorum. Hadi oğlum. Maalesef biraz cacık spor gidiyoruz şu an beyler. Artık şuralarda bir tane taç vermesi lazım ve sonunda ilk tacı aldık. Güzel. Sonunda ilk taç geldi. Şuradan 150-200 yalandan 95'tir bu. 85, 95 bile değil. Yani şu an kötü gidiyoruz ama bence. Çok kötü gidiyoruz hatta. Bayağı kötü gidiyoruz yani. Yine taç yok değil mi? Var. İkili taç atarsa çok güzel senaryo. Gene kötü. 85, 77 hatta. Bunlar bizi mutlu etmez abi. Tekrar. Hadi artık. Vur artık şu ticket'ı oğlum. Vurmuyor. Ticket vurmuyor. Ama ben inadımla illa geliyorum yani buraya. Rezalet. Çok kötü abi. Şuraya bak. Yok etti bizi yani. Bayağı bildiğin ağzıma sıçtı yani. Farm AP'den bir tane vurup kaçma işi. Yani %9 şans ama. Beyler ben şöyle bir tane daha denemek istiyorum şu Farm Life'dan. Bir tane daha deneyeceğim. Artık dur be insafsız ya. Ah durdu. Vallahi durdu tamam. Ama taç bekliyoruz abi. Taç. Aradığım şey bunlar değil. Taç bekliyorum. Taç bekliyorum. Hadi abim be. Hadi oğlum be. Dur bari burada. Son beyler. <laughs> Bu da son abi. Oh be kardeşim ya. Yani teşekkür ederiz ve umarım Stiletto Knife alırız yani. Hadi koçum. Hadi oğlum. Bowie Knife verdi. Bowie Knife verdi beyler. Tam 3 tane patlatabiliyoruz. GG. Evet.